10 gündür dağıtıyoruz. Tabii 10 gündür dağıtıyoruz. 3 defa, 4 defa dağıtıyoruz, şimdi aşağı. Şimdi Kadir Başkan, bu arkadaşlar hızlı bir şekilde ilerleyelim bandoyla birlikte. Hızlı bir şekilde. Teşkilatı takip edin. Hızlı, çalarak. Haydi.
Pardon. Kalabalık değil de birkaç kişi girelim.
He? Abi YouTube'a bakın ya.
Buyurun.
Neymiş adı? Yavuz Ağıralioğlu. Bir şeyiniz var mı? Broşürünüz var mı? Evet. Çıkar abi.
Daha önce broşürde
Göstereceğiz. Göster.
Broşür dağıtıldı.
Evet.
Evet, broşür
Şimdi ismini görünce tanıyacağız.
Şu anda yanımızda.
Yavuz Ağıralioğlu. Bir partiyiz. Bütün sorunların anahtarı olma iddiasındayız. Özellikle gençlerimize güveniyoruz, seviyoruz. Genç genel başkanımız var. Orada da gördüğünüz gibi. Boş zamanlarda bir iki dinle bakalım. Gönlüne kalbine dokunuyorsa eyvallah. Tamam kardeşim. İsim neydi? Salih. Biz seni kalbimize kazıdık, sen de bizi gönlüne kazı, olur mu? Senin adın ne?
Özgür abi.
Özgür, maşallah. Hadi bakalım. İyi işler. Kolay gelsin. İyi işler.
Ya çok kalabalık girmeyin adamın eczane orası. Verelim diyor. Pardon. Sen gir canım. Buyurun.
Başkanım siz buyurun başkanım.
Genç bir eczacımız var.
Evet, teşekkür ederim.
Maşallah.
Sağ olun.
Ne kadar oldu?
Merhabalar. Bir yıl olacak daha.
Çiçeği burnunda.
Evet, öyle diyebiliriz.
Allah hayırlı eylesin.
Anahtar Parti Genel Başkanı.
Teşekkürler. Sizin de öyle sanırım.
Ben müşteriyim. Bunlar gibi değilim.
Yavuz Bey'in selamını getirdik.
Siz de ona selam söyleyin.
İyot var mı iyot?
Evet, sıkıntılarını
İyotunuz var mı?
Hadi be.
biliyoruz.
Evet.
Yani devletin aracı kurumu gibi böyle çektiğimiz çileyi hep biliyoruz.
Birçok. Maalesef. Maalesef.
Bilenlerle devleti yönettiğimizde bu sorunu çözeceğiz.
Umarım.
Onun için destek sağ olun.
Biz de öyle umuyoruz.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım inşallah.
Biz
Görüşmek dileğiyle.
İyot istedik, iyot yokmuş ama.
teşekkür ederiz. Efendim?
İyot.
Yok.
%5 likollu iyot istiyoruz. Hepimiz hastayız çalışıyoruz. Evet. Doğal antibiyotik biliyorsunuz iyot.
Evet, yok doğal antibiyotik.
Bak Anahtar Parti doğallığa, sağlığa, organik.
Memleket nere Şeval?
Bolu'luyuz biz.
Neresi?
Evet, evet. Gerede. Evet.
Biz bu Esentepe tesislerinde çok yemek yedik.
Derece olur gerek.
Görüşmek üzere.
Kolay gelsin, hayırlı işler olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. İyi günler.
Şey yaparken başka.
Yüreğimizde bir memleket sevdası düştü. Yanıp duruyor böyle. Tanıyor musun Yavuz Bey?
Tanımıyorum. Siyasette pek şey bilgim olmadığı için ondan dolayı.
Ama şimdi memleketin kötü gidişatına dur demek adına veya iyi gidişatına katma değer sağlamak adına ilgilenmek lazım Fatih.
Tabii ilgilenmek lazım zaten.
Ki senin adına marşlar söylenmiş, şiirler yazılmış.
Biz görüyoruz.
Delikanlım sen de vazgeçebilirsin anadan ya kanserden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sensin, baştasın. Fatih İstanbul'u fethedeceksin.
Ya.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ olun, sağ olun.
Fatih boş zamanında.
Burada komşuyuz, bekleriz.
Komşuyuz zaten ben
Evet.
Bekleriz.
gördüm ama.
Haydi.
O da bir 60 kişi ikna edecek.
Çok önemli değil mi?
Ya da 80, 90, 100 kişi ikna edecek, kuracak.
Evet.
Yani bu gayret az gayretler
Değil. Bayanlar öne geçin bayanlar.
Sağ çok güzel bir hava var.
Evet ya vallahi.
Buyurun başkanım, burada da var.
Tabii ki.
Başkanım birisi Partisi Genel Başkan Yardımcısı Hayır, hayır. Her girdiği dükkanda
Hafta sonu geçen hafta hepimiz çalışması yaptık.
Nasıl işlerimiz?
Yani daha iyi günlerimiz oldu. Çalışıyoruz, çabalıyoruz hani.
Ama biz de daha iyi olsun diye yüreğimize bir memleket ateşi düştü, düştük yollara. Yavuz Bey'le beraber kıymetli başkanım, Kadir Başkanım ve İzmir'in Tunç Bey'i, Recep Hocam bizim ekonomi profesörümüz, genç Zeynep Hanım, Kadın Kolları Başkanı, ekonomiden sorumlu, tarımdan sorumlu. Böyle diyoruz ki Türkiye'yi böyle tahterevalli siyasetinden kurtaralım. Yani yurdumuz AK Parti, CHP oynar bir tıklar yeter yani.
Duydunuz mu Yavuz Ağıralioğlu ismini? Biliyorsunuz. Bravo.
Burada da komşuyuz
İzliyor musunuz?
Yerinizde gördük.
Nasıl buluyorsunuz? Bekleriz. Böyle yüreklendiriyor mu herkesi?
Umudumuz var.
Ha, umudumuz. Çok güzel. Umudumuz varsa çok güzel.
Gökhan daha genç, o biraz daha yakından takip ediyor.
Evet.
Yani biz daha, daha biraz daha siyasi daha yakından takip ediyoruz.
Evet. Evet.
Bravo.
Biraz kalbine dokunmuş gibi.
Evet, öyle öyle gözüküyor.
İnşallah yapacak çok şey var.
Hayırlı işler diliyorum. Sağ olun.
Hadi.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Kadir Başkan.
Buyur başkanım. Böyle gidiyoruz.
Başkanım çay ikram etmek isteyenler var. Çay ikram etmek isteyenler
Hayır.
Hayır, yapmayalım dedik. Hemen genel sekreterimiz. Hadi hemen.
Bir şey olmaz, sen sakin ol, ben hallediyorum. Sen olabildiğince fotoğraf çekmeye çalış.
Neredesiniz? Geçiyor.
Yes abi. Yes abi.
Burası nerede?
Efendim iyi günler diliyoruz. Kolay gelsin.
Evet.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Maşallah.
İnşallah bekleriz.
Arkadaşlar, ben Anahtar Parti İzmir Başkanıyım. 3 tane genel başkan yardımcımızla beraber sizlere desteğe geldik. Haklı davanızda yanınızdayız. İnşallah en kısa zamanda istediğiniz sonuçlar alırsınız. Bu haksızlığa, bu zulüme inşallah en kısa zamanda son verilmesi için her zaman yanınızda olacağız. Şurada hemen yanınızda komşuyuz. Ne zaman isterseniz gelin, kahvenizi, çayınızı içebilirsiniz, sohbet edebiliriz. Ama 3 genel başkan yardımcımız burada. Sizlere sonsuza kadar, sonuna kadar destek veriyoruz arkadaşlar.
Burada bir arkadaşımız daha var.
Hak aramak kutsal.
Barış Aras.
Yani her kim hakkını arıyorsa o
Bir arkadaşım İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde işten çıkarılıyor. Güvenlik soruşturması.
hem kendine hem ülkeye hizmet ediyor.
Barış Aras'ın 70 yıldır direniyor.
Çok önemli. Hep birlikte haklarımızı koruyacak iradeyi inşallah Anahtar Parti üzerinden de kalıcı hale getireceğiz. Haklarımızın korunması. İnşallah. Evet, hep beraber.
Yavuz Ağıralioğlu'nu tanıyorsunuz. Biliyorsunuz hakkın her zaman yanında olmuştur. Onun kıymetli genel başkanımız Ankara'dan geldiler. Buradalar. Ve biz de size desteğe geldik. İnşallah en kısa zamanda istediğiniz sonuca ulaşırsınız. Bize düşen ne varsa biz hazırız.
Biz gelirken elimiz boş geldik.
Burada çok kıymetli basın mensupları da var.
Çay alırız. Hakkınızı helal edin.
Bize kitabın kapağından bakıyorlar, içini hiç kurcalamıyorlar.
Evet.
Mesele o. Yani gelin ne yaşadığımızı hepimize sorun söyleyelim yani.
Doğru. Evet.
Bakın bu memleketin işçisinden çalarak yok EYT oldu, yok emekli oldu diye. Hiçbir ülke, bizim gibi büyük bir ülke işçi maaşından velev ki fazla verse, yani üç söylüyorum, ülkeye zerre bir şey olmaz. Çünkü mutlu insan mutlu çalışır, ülkesini kazandırır. Oturup da hani işini bozan iş adamı gibi işçiden çalmak, bunu yapan bütün şirketler batıyor arkadaşlar.
Evet.
Allah esirgesin devlet de batar onu yaparsa, biz ona müdahale edeceğiz. Şunu şöyle bilin, ne EYT, ne sizin zamlarınız, ne siz taşerondan alıp devlete vermek bu ülkenin toplam bütçedeki payını %2'den 2.2'ye çıkarır. Biz öyle büyük ülkeyiz ki siz o farkları fazlasıyla kazanırsınız hep beraber.
Evet.
Allah yolunuzu açık etsin.
Evet, yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Hayırlısı olsun. İyiyim, sağ olun. Hüseyin Akif Başkanımız yerlerinden.
Hayırlısı olsun.
İlk ziyaret ettiniz başkanlarımıza.
Aynen öyle. Her zaman beklerim. Başarılar, hayırlı başarılar dilerim.
Hakkınız var olsun.
İhtiyaç var ya. Hakikaten ihtiyaç var.
Başkanım kaç tane konut yaptınız İzmir'e? Ne değerler kazandınız?
30 bin.
TOKİ yapamadı daha başkanımın yaptığı konutları.
30 bin tane konut. Maşallah. 30 bin konut yaptı İzmir'e.
Bir de biz kooperatif yani. Müteahhit falan değiliz.
Ya orada bir eylem daha var. O arkadaşlar çok da şey eylem
Tamam.
Oradakiler.
Yani göremedik oradaki parça. Biraz daha sonra görürüz.
Başkan çok mutlu oldum.
Başarılar dilerim. Beklerim bir olursa.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Aynı zamanda ben gazeteciyim.
Ben yok, tanıyorum ben seni.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Hayırlısı olsun. Başarılar. Beklerim.
Gömleği çok kalın değil mi?
Oluyor.
Oluyor mu? Kaç lira?
Onların fiyatını bilmiyorum da Türkiye lirayla 900 lira.
Kaza, monta, cekete ihtiyaç yok değil mi?
Hiç gerek yok.
Oduncu diye geçiyor.
Evet.
İzmir'de pek oduncu olmaz ama ismi var.
Yiyen olur.
Gömleği var ama.
Adı.
Adı neydi?
Ebun.
Ebun. Ne demek?
Ebun. Varlık demek.
Nerelisin Ebun sen?
Mardinli.
Maşallah.
Evet.
Kaç yaşındasın? Allah bağışlasın.
Bunu biliyor musun Yavuz Ağıralioğlu'nu?
Yok.
Bilmiyor musun? Gençsin ya. Bak bütün gençlerin böyle kalbine dokunuyor. Bir YouTube'a gir bak bakalım. Ne diyor? Tamam mı? Hadi. Hadi.
Açarsanız o peki oran nasıl? 60'a 40 mı?
65-35.
65 pamuk.
Tabii %100 pamuk da var. Çünkü
%100 pamuk üstüne çok zor oluyor.
Yaparsınız. Bir tane yardımcı vardır elbet.
Yok vallahi kendim.
Şimdi öğrendim bak geçerken.
Güzel.
Evet.
Ben konuşuyorsam ben ilk konuşan kişi söylüyor onu.
Videolarına bir bak.
Hilal.
Yok yok.
Kadirli, Başkan Yardımcısı Zeynep, Kadın Kolları Başkanımız isim neydi abla?
Dicle.
Dicle mi? Murat'ta var mı?
Abim.
Yavuz Bey selam.
Abi beklerim. Şeye beklerim.
Kardeş hayırlı işler olsun.
Sağ olun başkanım. Hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun?
Kolay gelsin.
Sağ olun başkanım, doğru mudur?
Merhabalar.
Merhaba, merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız? Merhaba. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba.
Gel gel.
Merhaba.
Gel. Gel. Dernekle açılıyor, işler açılıyor inşallah.
Merhaba. İşler bitmek umudumuz kalmadı artık yani. Vallahi hiç umudumuz kalmadı. Yani oturmaktan 2 senedir, 3 senedir, son 2-3 sene zaten Covid
Bu
İnşallah vallahi umudumuz sizlersiniz yani. Görüşmeyi takip ediyoruz. Çok güzel. İnşallah devamı gelir yani. Kime güvendiysek elimizde kalır.
Bu sefer kalmayacak.
İnşallah, inşallah.
Kalmayacak. Teşekkürler. Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
İnşallah kalmaz. İnşallah, inşallah.
Çünkü yarınımızın garantisi yok.
Aynen öyle. Kolaylıklar dilerim size. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Selamünaleyküm. Hayırlı işler olsun.
Hoş geldiniz. Aleykümselam.
Evet.
Hayır hayır. Biraz daha. Kadir abi.
Hac malzemeleri.
Allah razı olsun abi.
Evet.
Hoş geldiniz.
Yavuz Bey'in selamını getir.
Allah muvaffak etsin inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı işler olsun.
Sağ olun.
Nasılsınız kızlar, iyi misiniz? Biz size Yavuz Bey'in selamını getirdik.
Aleykümselam. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Kadir Bey bizim il başkanımız. Zeynep Hanım başkan yardımcımız. Dicle Hanım kadın kolları başkanımız. Komşuyuz. Geçerken buraya uğrayın.
Eyvallah.
Bekleriz.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Başkanım, eski siyasilerin arabaların bagajında en az...
Her zaman, her zaman bekleriz. Hayırlısı olsun.
Evet.
Biliyorum.
Evet. Zeynep Hanım, gençlik İl Başkan Yardımcısı, Dicle Hanım, Kadın Kolları Başkanı, şurada komşuyuz.
Merhabalar, hayırlı işler. Bekleriz.
Biz gençleri seviyoruz. Gözlerinizdeki ışıltı bize ümit veriyor.
Biz de bize değer verenleri seviyoruz.
Evet. Yavuz Bey'i duydunuz mu? Ağdalı oldu. Tuba yazar mısın? Var mı? Bakalım belki oradan tanırsınız. Okul arkadaşınız olabilir.
Yavuz Ağır Alioğlu. Kadir abi soyadını değiştirsin. Ağır Alioğlu.
Hayır, ama sayılırım.
Eğitim koydular bunlar. Sokakta doydular, sen beni konuşamaz. Yavuz Bey'in selamını getirdik.
Aleykümselam başımızda.
Kadın Kolları Başkanı, İl Başkan Yardımcısı, İl Başkanı. Yok mu Yavuz Bey?
Hayır, duymadık ama Atatürk ilke ve ikramlara sahip çıkan her başkan bizim başkanımız zaten.